Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin sevilen günlük dizisi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Günlük dizi olmasına rağmen herkes tarafından büyük ilgi topladı. Oldukça sevilen bir diziye çevrilen Canım Annem seti de çok merak ediliyor. İşte sizler için mükemmel ekibin kamera arkası paylaşımlarını takdim ediyoruz. Bugün kırkıncı bölümüyle ekranlara gelecek olan dizi öyle bir bölüm sonuyla bitecek ki herkes pazartesini iple çekecek. Şimdiden herkes çok heyecanlı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.